Burası Aynen Öyle.
İki fincan kahve.
İki farklı bakış açısı.
Ben Zeynep.
Ben Elif.
Biz konuşuyoruz.
Siz de kulak misafiri olun.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Herkese merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hemen başlıyorum ve giriyorum konuyu uzatmadan.
Hı.
Bitiremediğin bir şey var mı?
Sen çok alıştın bana soru yöneltmeye her bölüm başı.
Ben seviyorum. Ben soru sormayı seviyorum.
Ama çok aniden geliyor. <laughs> Tamam, ne bitiremedim. Direkt aklıma tezim geldi şu an. <laughs> Tezim bir bela gibi.
<laughs> Benimki de gitmiyor. Dur. Dur oraya girme.
Tez yazanlar bilir ki ya da herhangi bir proje üzerinde çalışanlar bilir ki zorlayıcı kısımlardır oralar ve bitmesini bir an önce beklersiniz.
Ama o yol. Aha yol. Yani.
O nedenle tez diyorum. Senin?
Ya tezi soktun aklıma. Şimdi benim aklıma ne gelecek?
Senin de tez gelecek, doğru.
<laughs> Tez gelecek. Yüksek lisans artık yani. Peki.
Ya sadece o zaman bizim kendi konumuza yönelecek olursak sadece bir tez değil ya da bir iş değil, ilişkiler.
İlişkiler ya.
Yine ilişkiler, belki bir an, anılar canlanan, bitiremediğimiz, belki uzaklaşamadığımız bir şehir, belki bir fotoğraf, belki bir şarkı,
Okul belki.
okul belki, evet.
Bu bölümü bu arada çok manidar bir yerde çekiyoruz. Söyleyeceğim.
Söyle.
Üniversitemizdeyiz. Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz bugün. Ve okula girdiğimde şey oldum. Ne kadar özlemişim.
Değil mi? İnsan özlüyor. <laughs>
Çok kıymetli yani. Çok güzel zamanlarımız geçti. Bizim ilk gençliğimiz burada <laughs> geçti.
Evet.
Yani hani bu o koridora girmek, o okulun kapısından girmek. Şimdi bitirmek deyince mezun oluşumu hatırladım. Ve evet, buradan mezun olmak ve okulu bitirmek benim için çok zorlayıcı bir yol olmuştu.
Değil mi?
Bir de üniversiteyi bitirmek öyle bir şey ki artık hayatın içindesin.
Yetişkinsin.
Yetişkinsin yani.
Yetişkin olmayı spoiler vereyim, konuşacağız.
Orada bir tek üniversiteyi bitirmek, okulu bitirmek değil. Öğrencilik hayatını da artık bitirmek. Artık o sorumsuzca davrandığın belki işte of bugün derse gitmeyeceğim, bu sabah uyuyacağım dediğin günleri de bitirmek. Arkadaşlarınla gezdiğin günleri de azaltmak. Birçok şeyi barındırıyor içinde.
Kesinlikle öyle.
Ne kadar Bahçeşehir'e gelince burayı konuşasım gelmiş.
Değil mi? Özlemişsin burayı.
Özlemişim.
Ama bitiremediklerimiz de var ya hani.
Peki. Biz bir şekilde bitirmişiz diyebilir miyiz?
Evet, bitmiş. Sadece burayı güzel bir podcast çekim haline getirip burayı kullanmaya niyetlenmişiz ve gelmişiz. Anılarımızı da yad ettik. Güzel oldu.
Ben genelde Beşiktaş'a gelince bir uğramayı severim zaten.
<laughs> Zaten dibinde oluyor. <laughs> Yani direkt Beşiktaş'a geldiğinde gördüğüm bir yer olduğu için çok manidar. <laughs>
Peki sana yeni soru soracağım.
Hı,
Sen İtalya'yı bitirebildin mi?
hayır. Hayır.
Biliyordum bunun geleceğini.
Hayır. Hayır. Bitiremedim. Bitirmek istiyor muyum?
Bu bölüm yayınlandığında sen muhtemelen İtalya'da mı olacaksın?
Evet. Biz tabii önceden çekim yapıyoruz şu an. Çünkü ben...
<laughs> Aklıma şey geldi, Elif'in güldüğüm için hep bölmek zorunda kaldı.
Hı.
O ses de şey sahnesi oldu. Yılbaşı programını bilmiyorum izlediniz mi? Survivor'a gidilecek. Kadın yarışmacılar var. O ses yılbaşı gecesindeler. İşte 31 Aralık gecesi yayınlanacak. 1 Ocak'ta da Survivor'ın yayını var. Böyle yapıyorlar. Şimdi siz Dominik'tesiniz. Biz Dominik'teyiz. Siz buradasınız, oradasınız. Ona döndük yani. Sen İtalya'dasın. Biz önceki çekimdeyiz falan.
Ay evet.
Burada küçük bir kendi medyamızı oluşturduk.
<laughs> Evet.
Kendi çekimimizi oluşturduk. Aklıma o geldi.
Orada olacağım için önceden çekim yapıyoruz tabii. Biraz stokta bulundurmamız gerekti. Bitirememişim ki hala gidiyorum. Bence okul bitse de İtalya benim için hiçbir zaman bitmeyecek bir yer. Mesela bitmeyen şeyler de var tabii ki hayatta. Bitirmek zorunda da değiliz bazı şeyleri. Bitirmek zorunda olduğumuz şeyler de var elbette. Ama içimde bir yerde hep İtalya ayrı bir yerde kalacak tabii.
Peki bitmesi gerekenler?
Bitmesi gerekenler. Benim için mi soruyorsun?
<laughs> Hayır, artık genel soruyor.
Artık benden çıkabilir miyiz?
Şeye dönüyormuşuz. Elif, <laughs> ben burada terapist kimliği, ben burada psikolojik danışman kimliğime mi büründüm?
Evet. Yani lütfen şu an o. <laughs> Ben şu an bir danışmanlık seansında değilim.
<laughs> Tamam, genele sordum.
Hı. Genel olarak soracaksan, evet, bazı şeylerin bitmesi gerekiyor bazen.
Bazı şeylerin bitmesi gerektiğini bilip de bitiremediğimiz yerler.
O zaman da bir kaosun içinde yaşıyor olabiliyoruz. Aklımız orada olabiliyor çünkü.
Bazen bitmesi gerektiğini de kabullenemiyoruz bence.
Evet, misal bitirdim diyorsun ama storylerine bakmaya devam ediyorsun.
O
<laughs>
neleri favlamış. Gerçi artık favlara da bakamıyoruz ama.
Ha evet.
Kimlerle takipleşmiş?
<laughs> Evet.
Nerelere gitmiş?
Evet.
Ortak arkadaşlardan neler gelmiş? Bu arada bunu bir tek romantik ilişkiler için söylemiyorum.
Hı hı.
Arkadaşlık ilişkileri bittikten sonra arkadaşlarım ne yapıyor? Yani o grupla işte iletişimim bitti ya da biriyle iletişimim bitti, bir şey oldu.
Bitirebilirsiniz tabii ki. Bitirdim diyebilirsiniz ama hala kontrol etmek isteyebilirsiniz.
Ya da içinde bulunup bitişin geldiğini görmezden gelebilirsiniz.
Bitişin geldiğini görüp bitirmemek için ekstra çabalayabilirsiniz ya da nasıl bitireceğinizi bilemeyebilirsiniz.
Evet. Bazen hala içimizde umut taşıyabiliyoruz. O nedenle de kapıyı biraz aralık bırakmak da istiyor olabiliyoruz.
Eşikte kalmak. Eşikte kalmak zordur.
Evet tabii. Eşikte muhabbet de çok güzel olur.
Zordur deyip güzele nasıl bağladın ya?
Bilir misin? Öyle bir durum var.
Karpuz keselim diyecek.
<laughs> Komşuya gidersin, akrabana gidersin, misafirliğe gidersin. Tam çıkarken kapının ağzında konuşulan konular.
Ama bak ne biliyor musun? Şimdi keyifli gibi geliyor ama değil. Tadına varamadın çünkü. İçeride konuşulması gerekiyordu o konunun.
Evet, işte ona geliyorum.
Kapının eşiğinde gelmemesi lazımdı o konunun. O konunun içerideyken konuşulması lazımdı.
Heh, bence de kesinlikle öyle.
Nasıl yaşadım?
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Kapının eşiğinde konuşurken bir umutla hani son diyeceklerimi de diyeyim gibisinden. O yüzden o kapıyı aralık bırakıp o kapının eşiğinde durup bir bakma isteğimiz olabiliyor.
De bir başka pencere de bence şurası. Buradaki bitişi nereden aldığınızı tamamen size bırakarak. Yani ilişkiler olabilir, okul olabilir, iş olabilir. Bir değişime gitmek için bir yerleri kapatmanız ve bitirmeniz gerektiğinde ya yanlış yaparsam ya şu an verdiğim karar yanlışsa düşüncesi de bize bence tutabiliyor.
Evet. O yüzden tam olarak kararları düşünerek almak da gerekiyor. Zararı, faydası neler?
Kalmak için de tutunduğumuz bir yer olabilir mi burası ama?
Kalmak için neye tutunuyorsun?
Ya yanlış yaparsam diye kendi konfor alanımızdan, güvenli alanımızdan çıkmamak için tutunduğumuz bir yerse yani. Belirsizlikten de korkuyor ve endişe duyuyor. Orada ya gidersem ya kötü olursa soruları biraz da tutucu, biraz da o bildiğin yerde seni bırakan yerler.
Dediğin gibi konfor alanı çok konforlu. Alışkanlık da çok güzel geliyor. O yüzden tutunma isteği tabii ki oluşabiliyor.
Bazen alışkanlıkları da ayıramıyoruz. Yani orada bulunma nedenimizin alışkanlık olduğunu da göremiyoruz.
Ya da böyle devam edersem belki karşımdaki kişi düzelir. Bir umut yine. Yine bir eşikte durmak.
Ya bu bir illa kişi olarak da değil. Yaptığın bir proje bile olabilir ya. O kadar çaba verdim, üstünde durdum. Şimdi ben bunu burada bitirecek miyim? Buradan gitmek durumunda mıyım?
Hı hı. Biraz da ilişkilerde hani bağlılık daha yoğun olduğundan dolayı ben burayı biraz ilişkiye çeviriyorum Zeynep. Misal o kadar kimliği ilişkinin üzerine inşa etmiş olabiliyoruz ki bazen ilişki bittikten sonraki kimliğimiz belirsiz. Ben kim olacağım şimdi? Ben hep onunlaydım. Ben onsuz bir hayat bilmiyorum. Ben şu an ne olacağım bittikten sonra kaygısı.
Sen ilişkiler üzerinden gidiyorsun ve bence çok da güzel de bir yerden gittin. İnsan bazen kendini bile unutuyor ve oradaki sistemin içine adapte olup o sistemde yaşamayı öğreniyor. Ve oradan çıkmak, orayı bitirmek kendini de kapatmak gibi de bir yer olarak değerlendirilebiliyor. İşten çıkmak da mesela benzer bir yer. Yani oraya girmişsin, büyümüşsün, emek vermişsin, bir çaba vermişsin. Sonra işten çıkıyorsun ve diyorsun ki bir kere o işten çıkma kararı, o süreçler apayrı. Yine orası bitirmenin zorluklarıyla dolu ve soru işaretleriyle, belirsizliklerle dolu, konfor alanından çıkmakla dolu bir yer ama çıkıyorsun ve diyorsun ki ben şimdi ne yapacağım? Nerede çalışacağım? Ya da okul bitince de aynısını yaşıyorsun aslında.
Aslında tüm ilişkileri kurduğumuz bağları kapsıyor. O nedenle bitirmek zor gelebiliyor. Ayrılmak da sevdaya dahil mi?
Hani şairlerimiz ayrılmayı sevdaya dahil tuttuysa bana laf düşmez bence.
Çok anlamlı bir yerden almışlar bence.
Bence de.
Bazen bitirmek direkt olarak vazgeçmek demek değildir. Belki kendini kabul etmektir. Belki bu ilişkide kendini görmemek ama kendini seçmektir artık.
Aynen öyle. Ya enerjin yok olmuştur belki. Belki hayatında sevdiğin diğer şeylere, kendine, vakit ayırmak istediğin diğer alanlara yer kalmamıştır. Birçok yer var. Ve oradaki seslerle baş edip bitirebilmek de bence çok büyük bir başarıdır. Yani arka planda çünkü bak bunları yaptın. Dayan, sabret, bırakma, buraya kadar geldin. Bunlarla baş ettin. Şimdi mi bırakacaksın? Ya daha önce de konuştuğumuz gibi umut ettiğin yerler düzelirse, ya beklentilerin karşılanırsa. Ve bunları görüp, arka planda kurulan bunca cümleyi görüp kendini seçmek de bambaşka bir tebrik meselesidir bence.
Kendini seçmek çok kıymetli. Asıl öz olarak bunu söylüyorum. Bitiremiyor da olabiliriz. Bitirme aşamasında da olabiliriz. Belki bitirmiş de olabiliriz bunu dinleyenler olarak. Ama
Sen kimi seçiyorsun?
sen kimi seçiyorsun?